Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle ne yapacağız? Brawl Pass'taki ilk 30 görevi tamamlamıştık. Onları açacağız. Bakalım onlardan bir şey çıkacak mı? Yeni açmış olduğum bir hesap. Bu hesapta görmüş olduğunuz üzere Ender Savaşçı olarak Poco ve El Primo çıktı. Diğerleri de zaten kupa yolundan gelen karakterler. Şu an için 9 tane karakterimiz var. Ne yapalım? Açmaya başlayalım mı? Hadi başlayalım. Bakalım şansımıza, haydi bismillah deyip açmaya başlıyoruz. Zaten bir beklentimiz zayıf. Çünkü bu kutulardan karakter çıkma şansı minimum seviyede. O yüzden belli de olmaz, bakarsın direkt karakter de gelebilir. Ve bir şey geldi. Oo, jeton katlayıcı. Gayet güzel. Sonracığıma 10 elmasımızı alalım. 55 olsun. Bir büyük kutu. Bir savaş kutusu. Wow! Penny geldi. Süper ender bir savaşçımız oldu. Teşekkürler Penny. Hoş geldin. Devam. Yine bir şeyler var. Ve jeton katlayıcı. Çok güzel. Sevdim bu işi. Çok iyi. Bir mega kutu. Açıyoruz. Olmadı. Ne olacak? Jeton katlayıcı. Oo, bayağı bir jeton katlayıcımız oldu. Yeni karakterimiz Penny'e verelim. Penny güçlensin. Bir büyük kutu açıyoruz.
Wow. Haydi bra. Oho! Süper Ender Savaşçı Jackie geldi. Hoş geldin Jackie. Teşekkür ederiz sana da. Şansa bak. Bak arkadaşlar yine yanıyor. Bir karakter daha gelecek. Açalım bakalım ne geliyor. <laughs> Leon. <laughs> Arkadaşlar Leon geldi. Şaşkınım. Çok şaşkınım. Leon geldi. Leon sana teşekkür ederim. Adamımsın ya. Şu an gerçekten şaşkınım ya. Leon, hayalet suikastçı, efsanevi. Hemen bir tur atmak istiyorum bununla. Bir deneyelim bakalım. Ya arkadaşlar gerçekten bakın, mega kutu açarsınız. Şans oranı çok çok düşük. Büyük kutu veya savaş kutusu açarsınız. Al işte. Woo! Ne kadar mutlu oldum ya. Gerçekten bak çok mutlu oldum. Yani hiç beklemiyordum açıkçası yani. Sadece 30 tane pas görevini tamamlamıştım. O yüzden vallahi <laughs> ya gerçekten halen daha şaşkınım. Gülüyorum kendi kendime nasıl çıktı diye. Çünkü gerçekten hiç beklemiyordum. Vay be. Bundan sonraki bütün güç puanları senin artık. Lululu. Hayır. Henüz ölmek için çok genç. O beni öldürdü. Normal. Vay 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 vay.
Çok iyi oldu ya. Çok mutlu oldum. Burada gelecek bir şeyler var mı? Şunları alabiliriz. Şimdi devam edelim. Hadi bismillah deyip belki bir şansımız daha olur. Bir karakter daha çıkabilir. Leon güç puanı. Çok güzel. Lütfen, lütfen bir karakter çıksın. 6. 6 dedi. Arkadaşlar. Yine yanıyor. Ne gelecek? Olsun, olsun. Rose da güzel. Ender savaşçılar. Hey dostum. Rose. Ama tabii ki Leon'un yanında. Seviyorum kendisini ama baş adamım. Süpersin. Devam edelim. 10 elmasımı da alalım. 85 elmasımız oldu. Güç katlayıcı. Evet, bir jeton katlayıcı daha aldık. Olsun, biriksin bunlar, çok iyi. Belki senden bir şey çıkar. Hadi dostum. Heyecanlı mısın? Dokun. Jeton katlayıcı çok iyi. Tabii ki Leon, Leon, Leon. Oo! <laughs> Piper çıktı. Arkadaşlar gerçekten bugün şanslı günümdeyim. Piper çıktı. Hoş geldin Piper. Ya ne kadar mutlu oldum ya.
Evet Piper, teşekkür ederiz. Yani 1000 kupada bunları açayım dedim. Devam edelim ya. Bir mega kutumuz kaldı. Nasıl? Hissediyor musun bir şeyler? Mega kutu. Açıyorum seni. Sana güveniyorum. Haydi bismillah. Bu sefer olmadı. 100 altınımızı da alalım. Bu kadarmış arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Ne çıktı bize? Yeni olarak.
Time to blossom.
Rose.
Yeah.
Penny.
How do you like them apples?
Jackie. Dostum seni seviyoruz. Piper.
Oh, too bad.
Ve Leon. Leon'u yükseltelim.
We can do this.
Bir daha yükseltelim.
We can do this.
Güç puanımız bitti. Olsun, birikir. Hiç sorun değil. Acaba burada var mıydı bir şeyler? Yok. Şimdi bir hesap dağıtalım bakalım. Bugün birazcık Leon'u geliştiririm ben. Yalnız ben de yeni öğrendiğim için tam olarak nişan almakta zorlanıyorum. Tabii ki sonuç olarak da öldük.